Konuşmamız Gerek, regl yoksulluğu ve regl olmaya dair tabulara karşı savaş açmış bir girişim. Bu girişimin arkasında ise şahane iki genç kadın var. İlayda ve Bahar bugünkü konuklarım. İlayda ve Bahar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Rayka.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Sevgili izleyenler, biz Kamusal Alanda Tabusal Konulara İlayda ve Bahar'la çok güzel bir yayın hazırlamıştık. Oradan tanıyanlar olacaktır. Dolayısıyla ben böyle direkt cumburlop konuya girmek istiyorum. İlk başta izleyiciler için biraz kendinizden bahseder misiniz? Yani İlayda ve Bahar kimdir? Sonrasında da Konuşmamız Gerek oluşumundan bahsetmenizi rica ediyorum.
Herkese merhaba, ben İlayda. Şu anda Koç Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde doktora öğrencisiyim. Uluslararası İnsan Hakları çalışıyorum. Aslında avukatım da ama pek avukatlığı icra ettiğim söylenemez. Konuşmamız Gerek'i kurduktan hemen sonra ortağım Bahar'la birlikte yollarımız kesişti ve bugün bu maceraya beraber devam ediyoruz. Aslında bir doktora öğrencisi olmanın yanında aynı zamanda yakın zamanda seçildiğim Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Hedefleri Genç Liderleri görevini de sürdürüyorum. Bakalım, böyle biraz çılgın, yoğun bir dönem ama güzel şeyler yapıyoruz diye düşünüyorum.
Merhaba herkese, ben de Bahar. Ben şu anda Boston'dan bağlanıyorum bu konuşmaya. Boston Üniversitesi'nde sosyoloji doktorası yapıyorum. Aynı zamanda bir Fulbright bursiyeriyim. Genel olarak toplumsal cinsiyet, cinsellikler ve bunların organizasyonlarla kesişimini çalışıyorum araştırmalarımda. Bunun yanı sıra özellikle menstruasyon çalışmalarına çok ilgi duyuyorum ve İlayda ile yürüttüğümüz Konuşmamız Gerek'le akademi ve alanı birleştirerek bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Aynı zamanda bir köpeğim var ve koşmayı çok seviyorum. Daha bireysel bir kendimi tanıtma olursa eğer. Bugün burada olduğumuz için çok heyecanlı ve çok mutluyum.
Valla ben de sizinle bugün burada buluştuğum için çok mutluyum. Konuşmamız Gerek'in aktivitelerini bayağıdır takip ediyorum. Biraz bundan bahsedebilir misiniz? Konuşmamız Gerek nedir? Ne amaçla kuruldu? Kimlere hizmet ediyor?
Konuşmamız Gerek aslında Türkiye'de, Türkiye odaklı olmak üzere ama uluslararası alanda da çalışan regl yoksulluğu ve regl tabusuyla mücadele eden bir kuruluş. Biz bu yola Bahar'la birlikte çıktık. Aslında yapmaya çalıştığımız şey şu, Türkiye'de belirli kırılgan kesimlere hedef alarak onlara regl dönemlerinde mutlaka kullanmaları gereken bu menstrual ürünleri sağlıyoruz. Ama bunun yanında da yani adı üstünde konuşmamız gerek deyip regl tabusunu biraz yıkabilmek adına bunun ne kadar doğal bir deneyim olduğundan, nasıl bununla başa çıkmamız gerektiğinden, işte temizliğin öneminden tutun işte tabuya kadar, regl dönemindeki psikolojimize kadar her türlü konuda yani tabu tanımadan konuşmaya çalışıyoruz. Aslında yolculuğumuzun en başında Sürdürülebilir kalkınmayı da göz önünde bulundurarak mevsimlik tarım işçileriyle, mültecilerle bir de köy okullarındaki çocuklarla çalışıyorduk. Yavaş yavaş bu kitle büyüdü diyebilirim. Temel amacımız bu yani.
Belki şeyden de örnek verebiliriz. En son mesela çoğu insanın aklına gelmeyen ama İzmir depreminde çok büyük bir ihtiyaç doğdu menstrual ürünlere karşı. Hepimiz, yani bütün Türkiye buradaki ihtiyaçları görüp bir yardım gönderdi ve gerçekten birçok yardım da yapıldı ama ne zamanki konu pedlere geldiği zaman sanki menstrual hijyen kendi kendini çözen bir problemmiş gibi görüldüğü için maalesef menstrual ürünler yeterli olmadı. Biz de ped bağışı sayesinde aslında depremzedelere de ulaşma fırsatı bulduk. Yani biz Konuşmamız Gerek olarak bu 3 hedef kitleyle yola çıktık ama baktık ki aslında yalnızca bu hedef kitle değil, çoğu yerde bu ihtiyaç var. O yüzden şey için de çok mutluyuz. Yani Konuşmamız Gerek çok genel bir isim. Bizim birçok tabu hakkında konuşmamız gerek ve bizim çıkış noktamız aslında menstrual tabu diye de özetleyebiliriz belki.
İlayda, senle daha önce sohbet ederken 1999 depreminde hani kimsenin aklına işte ped, tampon gibi şeylerin bağışlamanın kimsenin aklına gelmediğinden bahsetmiştin. Ve o dönemden beri de bu konu üstünde biraz düşündüğünden bahsetmiştin. Aslında evet, maalesef en yakın dönemde yaşanan İzmir depreminde de yine yapılan çağrılarda bu ürünlerin eksikliğini fark ettik. Bu konuların üstüne konuşuyor olmamıza rağmen yine de o listelere bakınca birçok insanın aklına gelmiyor olması aslında bunun ne kadar köklü bir tabu olduğunu da bence gösteriyor. İlayda, biraz önce sen bir şey söylüyordun, lafını böldüm.
Şöyle, sadece şunu söylemek istedim. Yani ne yazık ki bizim bu yola çıkış hikayemiz de bir depremle başlamıştı. 2011 yılı Van depremiyle. Ben 99 depremindeki bu ihtiyaçları duyarak büyümüş olmama rağmen ailemle birlikte deprem bölgesine yardım kolileri hazırlarken ailemde de aslında güçlü kadınlar vardır. Yani çoğunluktayızdır ve böyle bu tarz konuları rahatça konuşuruz. Ama hiçbirimizin aklına kolilere tampon ya da ped koymak gelmemişti. Hatta koliler gönderildikten sonra farkına varmıştık. Orada böyle kafamda bir soru işareti oluştu. Ya biz bunu niye düşünemedik hiç? Hakikaten hiç konuşmuyoruz bu mesele üstünde diye. Sonra 2013 yılında, yani bu mesele benim böyle aklımın bir köşesinde kaldı. Sonra 2013 yılında şu meşhur Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünün değişmesi üzerine, bu arada değişiklik şu, bilmeyenler olabilir. Kirli kelimesinin tanımlarından biri değiştirildi ve ay başındaki kadın diye bir tanım eklendi.
Yani bu sözlükteki tanımı okuyan bir çocuğun fikirleri nasıl değişeceğini siz düşünün. Bu ikisi birleşince tamam ya bu regl tabusunun üzerine gitmek lazım dedim ve bu şekilde yola çıktım. Aslında çok çok mütevazı böyle kendi mezun olduğum lisede bir kek börek kermesinden biriktirdiğimiz parayla başlayan ufacık Ankara'da gecekondu mahallelerinde bir saha çalışmasıyla başladı bu hikaye ve hemen sonrasında zaten yollarım Bahar'la kesişti.
Yaptığınız çalışmaların çoğunluğu saha çalışması anladığım kadarıyla. Peki pandemi döneminde özellikle Bahar sen Boston'dasın, İlayda sen İstanbul'dasın. Bu sizi nasıl etkiledi? Çalışmalarınıza ne şekilde devam edebiliyorsunuz? Devam edebiliyor musunuz?
Bence şöyle, saha çalışması olarak tabii ki saha çalışması yalnızca bir kere gerçekleştirebildik Hakkari'de. O da sosyal mesafe kuralına uyarak ve oldukça tabii ki zorlu bir saha çalışmasıydı. Ama biz aslında bu dönemde birazcık ivme kazandık diyebiliriz. Bu ivmemizi de Sabancı Vakfı'nın fark yaratanlarını seçilmemizle de olduğunu da söylemek lazım tabii ki. Biz bu dönemde online'da, yani çevrim içi olarak çok güzel bir içerik ürettik. Ve bu içeriği saha çalışması yapıyor olsaydık gerçekten üretecek vakit bulamazdık. Hem iki doktor öğrencisiyiz hem saha çalışması yapıyoruz ve içerik üretmek gerçekten çok emek isteyen bir süreç ve bizim hani bir sponsorumuz vesairemiz yoktu biz bu içeriği üretirken, tamamen gönüllülerimizle beraber ürettiğimiz bir içerikti. Ve biz bir gün böyle bir Zoom görüşmesinde yine bir beyin fırtınası yaptık ve ne eksik, asıl sorun nerede, biz hangi konuda içerik üretebiliriz diye konuşurken dedik ki aslında bu tabuyu devam ettiren en önemli kısım ve çok konuşulmayan yerde regl olmayanların bu tabuyu sürdürmesi ve bunun sebebinin de regl olmak konusundaki bilgi eksikliği olmasına değindik ve dedik ki biz neden regl olmayan bireylere bir regl kılavuzu yazmıyoruz dedik ve olabildiğimizce kapsayıcı bir dil kullanarak regl olmak ne demek, regl olan bireylere biz nasıl yaklaşmalıyız, neden bu tabu kültürü varı ve açıkçası doğru bilinen yanlışlara da değinerek anlatmaya çalıştık. Ve bu içerik gerçekten çok ilgi gördü. Çünkü maalesef böyle bir Türkçe içerik yoktu. Biz de hani gerçekten görsellerle, okunması çok kolay, dili çok kolay bir şekilde bir içerik üretmiş olduk. Bu içerik çok ilgi çekince tabii ki medyada da ilgi çekti ve kendi sesimizi daha fazla duyurabildik böylece. Öyle olunca da bizim destekçilerimiz ve görünürlüğümüz de arttığı için sosyal fayda sağlamaya çalışan girişimciler gerçekten zor bir süreçten geçiyor. Çünkü hani biz bir kapital üretiyor olsak ya da para üretiyor olsak belki daha fazla bize yatırım yapacak ya da destekleyecek kurum olurdu. Ama sosyal fayda için maalesef durum böyle değil. Ve biz bu dönemde dediğim gibi hem Sabancı Vakfı'nın desteğiyle hem de bizim ürettiğimiz bu içeriklerle bu görünürlüğümüzü çok arttırabildik. Bu açıdan hani pandeminin ve evde olmanın böyle bir katkısı olduğunu söyleyebiliriz.
Biraz önce şey dedin, ona gülümsedim.
Bu kılavuzda işte regl olan insanlara nasıl yaklaşmalıyız? Aklıma şey geliyor, hani zırhları taktık, regl olanlara yaklaşıyoruz. <laughs> Öyle bir algı var çünkü hani böyle aman işte regl oldu, aman kimse yanaşmasın, aman kim, yani bu daha böyle belki bilgiye daha da az erişim olan yerlerde işte belli mekanlara erişimin sağlanamıyor olmasına sebep verebiliyor. İşte ne bileyim mutfakta, okuldu vesaireydi. Daha tırnak içinde bizim modern demeyi tercih ettiğimiz ama bence hiç öyle olmayan ortamlarda da hani psikolojik şiddete varabilen söylemlere de sebep verebiliyor. O yüzden ellerinize sağlık. Bu kılavuzun üretimi bence şahane olmuş. Buradan böyle içerik üretmenin, yani oturuyorsun 2 dakika aklındakileri yazıyorsun kadar basit bir şey olduğunu düşünenlere de küçük bir gönderme yapmış olalım. Sosyal fayda sağlayan oluşumları destekleyiniz efendim. Lütfen markalar olarak, bireyler olarak bu hepimizin sorumluluğu. Burada bir konuya daha değinmek istiyorum. Sabancı Vakfı'ndan bahsettin. Sabancı Vakfı'nın Fark Yaratanlar programı var. Bu 11. sezondu sanırım, değil mi?
Aynen, 11.
11. sezonda siz bir fark yaratan olarak seçildiniz. Biraz Sabancı Vakfı'nın bu programından bahsedebilir misiniz? Özellikle sizin gibi fark yaratmak üzere yola çıkmış, emek veren, bu alanda çalışan insanlar için ki genç izleyicilerimiz çok çok faydalı olacağını düşünüyorum.
Tabii ki seve seve. Ya Bahar'ın dediği gibi aslında bizim hani bu pandeminin zorlu döneminde böyle bize biraz hem umut ışığı olmuş hem de görünürlüğümüzü artırmış bir şans oldu gerçekten Sabancı Vakfı Fark Yaratanlara seçilmek. Aslında bu şöyle, yani bu böyle illaki kurumsallaşmış dev bir sosyal girişimci olmanıza asla gerek yok. Bir köy okulu öğretmeni ya da kendi mahallesinde değişim yaratmaya çalışan herhangi biri, yani fark yaratmaya çalışan herkes başvurabiliyor bu programa. Fark yaratanlar şöyle destekler sunuyor. Mesela biz kendi deneyimimiz üzerinden konuşursam hem görünürlüğümüz hem bilinirliğimizin arttığını düşünüyorum. Hani medyanın ciddi bir ilgisi oldu. Bir de yani biz kolay bir konuda çalışmıyoruz. Hani o açık ve ortada tabu olan bir konuda konuşuyoruz. Böyle bir alanda Sabancı Vakfı gibi bir kurumun desteği olunca kredibilitemiz artıyor. Yani siz kimsiniz, ne yapıyorsunuz diye sorgulamadan ha tamam böyle bir destekleri varsa o halde var bir bildikleri gibi böyle kapıların biraz daha kolay açıldığını gördük. Ve şu anda işte 11. sezonuz biz. 195 kişilik daha önceki sezonlardan böyle harika fark yaratan insanların olduğu böyle bir ağa dahil olduk açıkçası. Yani inanılmaz insanlarla tanıştık. Ve şöyle diyebilirim kısaca, ya kitleleri duyurmak için mücadelenize çok iyi bir fırsat.
Ve böyle genel olarak hani çabanızın takdir edildiğini görmek ve bazı konularda kafa karıştırıcı olabilecek konularda destek almak açısından çok çok faydalı oldu bize.
Şahane. Bir de çok sevilen bir mentorunuz da var. Ona da buradan selam göndermeden edemeyeceğiz. Itır Erhart. Yani yaptığı şahane işler kendisini tanıyanlar mutlaka biliyordur.
Bir yandan da İlayda, ben şeyden de çok beslendim bu program boyunca. Şimdi sosyal fayda üretmek için belli yeterliliklerin ve yetkinliklerin olması lazım ve bu yalnızca hani ben sosyoloji öğrencisiyim, İlayda evet hukuk öğrencisi ama onun dışında belirli yöntemleri de öğreniyor olman lazım. Sabancı Vakfı bize özel eğitimler sundu. Hani bu yolda bilmemiz gereken işte bu sosyal ağlarımızı geliştirmek olsun ya da daha finansal sürdürülebilir nasıl bu hale gelebilirse anlatmak olsun. Biz tabii ki bu bilgilere sahip değildik ve bunu o yapılan eğitimlerden aldık. Onun dışında bence mesela biraz önce bahsettiğim pandemi döneminde yaptığımız saha çalışmasını Sabancı Vakfı'nın halihazırda kurduğu bir ağ ile yaptık aslında. O olmasaydı İlayda'nın da bahsettiği gibi biz oraya ulaştığımız zaman arkada bir sorgulama, hani bunlar kim ve ne konuşacaklar oluyor. Bu süreci hızlandırdı. Hızlandırması da önemli. Bir de son olarak bence diğer fark yaratanların hikayeleri ve birbirimize verdiğimiz ilham benim için en çok besleyen kısım olduğu da diyebilirim. Çünkü o kadar güzel hikayeler, o kadar güzel motivasyonlar var ki o ekipte. Beni gerçekten bu çok besledi. Yani ben yalnız başıma masanın başında bir fark yaratmaya çalışıyorum ama başka insanlar da var bunu yapan. Bu hissi hissetmek de bence çok önemli. O yüzden siz de eğer masa başında, kendi başınıza ya da sokakta bir fark yaratmaya çalışıyorsanız bu sizin için gerçekten doğru bir program. O yüzden yeni <laughs> sezondaki başvurulara da yönlendirmiş olalım belki buradan.
Evet, 12. sezon için başvurular açık şu anda. Son başvuru tarihi 11 Aralık sanırım.
11 Aralık.
Gerekli linki biz aşağıya bırakıyoruz. Daha doğrusu ben bırakıyorum. Oradan ilgilenenler mutlaka mutlaka baksınlar. Özellikle zamanında masa başında kendi kendine çok fazla bir şeyler yapmaya çalışmış biri <laughs> olarak diyorum ki keşke daha önceden haberim olsaydı böyle bir programdan, böyle bir projeden. Bu arada Sabancı Vakfı demişken geçmişte onların fark yaratan sınıflar, fark yaratan ebeveynlik diye farklı programları da var. Oraya da özellikle bizi izleyen ebeveynler varsa, çünkü biliyorum izliyorsunuz. Oraya bir ay boyunca seks pozitif ebeveynlikle ilgili çok güzel içerik oluşturmuştuk. Onları da kendi sayfalarından, onun da linkini bırakıyorum aşağıya, inceleyebilirsiniz. Peki buradan hemen biraz daha böyle yani kalbimizi ısıtan konulara girmek istiyorum. Çünkü regl evet bir tabu, menstruasyon bir tabu. Evet, Türk Dil Kurumu'nun yaptığı tanım hepimizi hem böyle şok etti hem çok öfkelendirdi ve Regl olmaya dair nice tabular, nice karanlıklar söz konusu. Fakat ya bu işin bir olumlu tarafı da var. Böyle sizi motive eden, bu yolda ilerlemenize destek sağlayan, içinizi ısıtan, eminim sahada böyle deneyimleriniz oluyordur. Biraz böyle biz çünkü böyle tabu dendiği zaman böyle hep olumsuzu konuşmaya çok maalesef alıştırıldık. Ben inadına olumsuzlukları konuşmayacağım. Böyle sahadan içinizi ısıtan, sizi mutlu eden, böyle güldüren deneyimler var mı? Biraz onlardan bahseder misiniz?
Tabii ki seve seve. Ya aslında o kadar çok var ki ve saha çalışmaları hakikaten bu mücadelenin en güzel kısmı diyebilirim. Benim favorilerim Adana'da olanlar. Özellikle Bahar'ın memleketi Adana ve onun sayesinde biz ilk geniş çaplı saha projemizi Yumurtalık'ta yapmıştık. Yani çok güzel bir tesadüf olduğunu düşünüyorum. Yumurtalık'taki ilk regl tabusu mücadele saha çalışmasında bizim kalbimizi ısıtan bir anı, böyle genç kadınlar olarak bir minibüse doluşturmuşuz kolileri, içinde bir sürü ped var. Ve böyle biz Yumurtalık Ziraat Odası ile işbirliği içinde yapıyorduk. Bir anda böyle biz kolileri yukarı taşımaya çalışırken aşağıdaki kıraathanede tavla atan dayılar sırtlandı kolileri bizimle birlikte ve hep beraber ped taşımaya başladık. Yani kimse gocunmadı, kimse bir laf etmedi. Herkes hatta ne güzel, mevsim tarım işlerine çok ihtiyacı var böyle şeylere diye destek oldu. Yani hiç böyle beklemediğiniz yerlerden çok güzel destekler alabiliyorsunuz. Çok komik, çok tatlı sorular da alabiliyoruz saha çalışmalarında. Çocuklarla özellikle olan anılarımız bayağı güzel. Yani Sivas köylerindeki anıları biraz anlatmak ister misin Bahar?
Ya benim en çok böyle etkilendiğim şey şu oluyor. İlk baştaki ilk 2 dakika olan utangaçlığı. Şimdi biz böyle çıkıp regl olmak, hani böyle sanki su içmekmiş gibi regl olmayı konuşmaya başladığımız zaman o kadar hızlı bir yakınlaşma oluyor ki ben ondan çok etkileniyorum. Çünkü hiç, yani çok yüksek ihtimalle hiç kimse bu kadar rahat bunu konuşmadığı için çocuklar çok heyecanlanıyor. Tamam işte hani böyle sanki onu beklemiş ve buldum, tamam şimdi konuşabileceğim gibi. Ben o sırada zaten başka bir dünyaya gidiyorum. Yani onların o gözündeki heyecanı hissedince daha çok şöyle oluyor. Hocam bittikten sonra gelip, hocam ya siz utanmıyor musunuz bunları böyle rahat konuşmaktan? İşte sizin anne babanız bir şey demiyor mu size? Bir de ben söylüyorum ben Adanalıyım falan filan diye. Adana'da kızmıyorlar mı ya böyle şeylere? Hani böyle o kadar garip geliyor ki bizim bunları rahat konuşuyor olmamız. Bir de Birazcık tabii ki her zaman regl olmayı konuşunca başka yerlerden de sorular geliyor. İşte bizim şu insandan hoşlanmamız bununla ilgili mi? İşte normal mi benim ondan hoşlanmam gibi, hani böyle birazcık romantik ilişkilere de kayıyor bir noktada konu. Yani böyle çok dediğim gibi bence çok karanlık bir konu gibi gözüküyor ama öyle bir konu ki konuşunca da çok parlayan bir konu. Bence bizim bu kadar ilerleyebilmemizin sebebi de o. Yani tabu ama konuşunca da kırılabilen bir tabu menstruasyon. O yüzden o anlar bence en çok iç ısıtan anlar sahada diyebilirim.
Ya bütün tabular bu arada konuşularak kırılabilecek tabular kesinlikle ya da büyük çoğunluğu diyelim.
Doğru.
O şey hissi çok güzel gerçekten. Ben de onu çocuklarla ve gençlerle çalışırken çok görüyordum. Yani Covid döneminde öyle bir şeyler mümkün değil tabii ama insanın üstünde özellikle bence utanç ve korkuyla alakalı bir baskı olduğu zaman ki cinsellik, bedenimiz, işte regl olmak, kadın olmak, her ne demekse birey için bu gibi konularda insanların üstündeki yük çoğunlukla utanç, korku yükü oluyor. Ve o yük kalkınca gerçekten insan, yani biraz önce söylediğin şeye çok katılıyorum. İnsanlarda bir parlama oluyor. Böyle bir ferahlama, bir rahatlama oluyor ve onu beden dilinde bile görebiliyorsun. Dolayısıyla yaptığınız tüm çalışmalar için gerçekten herkes adına çok çok teşekkür ederim. Şahane işlere imza atıyorsunuz. Sizin özellikle bahsetmek istediğiniz başka bir şey var mı? Buradan izleyenlere bir çağrı olabilir. Mutlaka eklemek istediğiniz bir not olabilir. Paylaşmak istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Aslında yani çok şey var böyle saatlerce seninle de sohbet edebiliriz Rayka. Orası ayrı. Düşünüyorum. Bir şey şu olabilir. Bizim de hatta benim Bahar sayesinde çünkü Bahar queer teori odaklı daha fazla çalışıyor. Ben de bir insan hakları hukukçusu olarak dili dönüştürmenin önemini tekrar tekrar kendimize hatırlatmamız gerekiyor. Biz yazımızı harcadığımız, yani iyi ki de harcamışız, o rehberi yazarken dili dönüştürebilmeyi ve sürekli kafamızda her kadın regl olmaz, regl olan herkes kadın değildir'i tekrar tekrar kafamıza döndürmeye çok çabaladık. Bu anlayışı değiştirmek için yani bunu hep aklımızın bir köşesinde tutmak ve ancak bu şekilde dili dönüştürmek mümkün oluyor. O önemli bir şey. Bir de hani yani adı üstünde konuşmamız gerek. Daha fazla konuşmak, bu konuyu daha normalleştirmek gerekiyor. Hakikaten büyütmemek lazım. Ama hani bunun da bazı insanlar için zor geçen bir dönem olduğunu da kabul ederek bu arada. Hani bunu asla küçültmek, önemsizleştirmek değil, aksine normalleştirmeyi hedeflemek gerekiyor.
Bunu söyleyebiliriz. Bir de çok özür dilerim. Bir küçük şeyden çok bahsetme fırsatım olmadı ama Türkiye'de regl yoksulluğu diye de bir gerçeklik var ne yazık ki. Ve bununla mücadele etmek için öncelikle yasa koyucuların Türkiye'de pırlantalarla eşit oranda %18 oranla KDV ile vergilendirilen pedlerin ve tamponların üzerindeki verginin kesinlikle düşürülmesi lazım. Yani daha çok insana erişilebilir kılınması gerekiyor. Benim aklıma gelenler bunlar şimdilik.
Regl yoksulluğu konusu aklımdaydı. Çok teşekkür ederim gündeme getirdiğin için tekrar. Başta soracaktım, sonra kendimizi kaptırdık götürdük. Bu regl yoksulluğunun yani Türkçe tanımını ben ilk defa seninle sohbet ederken duydum. Yani Kuzey Amerika'da, yani İngilizce'de buna period poverty deniyor. Regl yoksulluğu denince hani akla hep sanki böyle şey geliyor gibi hissediyorum ya da benim belki ilk duyduğum zaman aklıma o geldi. İşte menstrual hijyen ürünlerine ulaşamamak, yani bir maddi, hani yoksulluk genellikle böyle maddiyatla özdeşleştiriliyor ya ve aslında alana hani daha çok böyle eşeledikçe aslında maddiyatın haricinde çok daha farklı bariyerler olduğunu da biz görüyoruz. Belki şeyden de bahsetmekte fayda var, hazır sizi yakalamışken. Bu regl yoksulluğu tam olarak nedir? Yani neyin yoksulluğundan bahsediyoruz? Bu sadece bir finansal erişim sorunu mu? Sadece bir vergilendirme sorunu mu? Yoksa bu daha farklı boyutlu ve çok katmanlı bir sorun mu?
Yani kesinlikle çok katmanlı bir sorun Rayka ve bence özellikle bahsetmemiz gereken bir şey de bu ped atıklarını nasıl attığımız ve temizliği nasıl sağladığımız. Aklımıza gelmiyor ama eğer temiz suya ve bireysel ve özel tuvalete sahip değilsen regl olma süreci çok daha zor oluyor ve bu da regl yoksulluğunun bir parçası. Eğer dediğim gibi sen kendini güvende hissedip gece bir tuvalete gidip ışıksız bir yerde ve susuz bir yerde ve pedin de yoksa nasıl temizleyeceksin kendini? O yüzden yalnızca yani menstrual ürünleri ulaştırmak birinci adım. Bu aslında bizim regl hijyenini ve bu dönemi rahat geçmemizi sağlayan, ama onun dışında temiz suya erişim, bunların nasıl, bu atıkları nasıl dönüştürebildiğimiz, bir çöpe sahip olup olmadığımız, özel ve güvenli ve ışığı olan bir tuvalete sahip olup olmadığımız da bu regl yoksulluğuna dahil. Vergilendirme çok önemli. Çünkü çok büyük bir yerden bir politika değişimiyle aslında birçok kitlenin pede erişilebilirliği artabilir. Çünkü fiyat düşecek. Ama onun dışında düşünmemiz gereken çok daha fazla şey de var. Kendi evimizde bile eğer tuvalette çöp yoksa o zaman o pedle sen baş başa kalıyorsun. Eminim bunu herkes deneyimlemiştir ve hani nereye koyacağını şaşırıyorsun. Ve düşünün ki dışarıda tuvaleti olmayan, ışığı olmayan bir yerde ped değiştiren bir insanı. O yüzden çok çok kapsamlı ve çok geniş düşünülmesi gereken bir konu regl yoksulluğu.
Burada yoksulluk deyince tabii bir eğitmen olarak aklıma direkt şey de geliyor, bilgi yoksulluğu. Yani regl olmaya dair vücudun nasıl çalıştığına dair yeterince bilgiye erişimin olmaması da insanlarda çok ciddi bir yoksulluğa sebep verebiliyor. Yani bilgiye erişim zaten bir insan hakkıdır ve dolayısıyla birçok insanın da özellikle yani kendi bedenin nasıl çalıştığını bilmiyor olması, bu bilgiye erişiminin olmuyor olması da beraberinde yine o tabuları beslemeye devam ediyor. Yine bu vergilendirme sisteminin daha demokratik, daha erişilebilir bir şekilde düzenlenmemesine sebep veriyor. Dolayısıyla olay şey değil yani işte mahallende bakkal var mı, ped alabiliyor musun? Ya da aman canım mesela podcast'i duyurduktan sonra altına yazanlar olmuş işte sanırım. Ya çok da pahalı bir şey değil. Hani bu kadar, tek derdimiz bu mu? Bir de bu zaten maalesef bizim cinsellik, bedenler, insan hakları konusunda çok karşılaştığımız tepkiler. Hani bir derdiniz regl mi kaldı yani başka dert mi yoktu çözebileceğimiz? Ama bunlar hem kendi içinde çok katmanlı dediğiniz gibi hem de başka konuları, ya başka tabuları da besliyor aslında. Yani regl özelinde olmayan tabuları da çok fazla besliyor. Dolayısıyla regl yoksulluğundan anladığımız sadece bir finansal yani bir erişim olup olmaması değil, bunun çok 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 daha farklı boyutlarında. Yani şu bile bir yoksulluk bence. Bir sürü menstrual ürün var potansiyel, yani ped var, tampon var, menstrual kaplar var, yıkanabilir, tekrar kullanılabilir pedler var ki doğa açısından çok daha uygun bunların kullanılması.
Aynen.
Yine bu ürünler var ve sen bunu bir birey olarak seçebiliyor olman gerekiyor. Yani sen şunu diyebiliyor olman lazım. Yani kardeşim ben bunu tercih ediyorum ve ben bunun sorumluluğunu üstüme alıyorum. Bunun tercihinin yapılamıyor olması da bence bir yoksulluk. Biraz önce söylediğin gibi yani temiz suya erişimin yoksa, su kaynatabileceğin bir yer yoksa, ne bileyim regl, yani üstünde regl sıvısı olan bir yıkanabilir pedi güvenli bir şekilde temizleyebileceğin bir yer yoksa o zaman senin zaten opsiyonların da daralıyor. Yine bence bu da yoksulluk olarak değerlendirebilecek şeylerden bir tanesi. İlayda ve Bahar, bugün bana katıldığınız için çok çok teşekkür ederim. Sizinle sohbet etmek her zaman çok keyifli. İlerleyen zamanlarda da lütfen hani çalışmalarınızla ilgili böyle bir değişiklik olursa, paylaşmak istediğiniz şeyler olursa her zaman bekleriz. Sevgili izleyenler, İlayda ve Bahar'la bu yayında bahsettiğimiz her şeyin linki aşağıda olacak. Ayrıca Kamusal Alanda Tabusal Konular Podcast'inde de daha detaylı başka konulardan da bahsettik. Orayı da dinleyebilirsiniz. Ve son olarak Sabancı Vakfı'na da bu yayını destekledikleri için ve aynı zamanda Konuşmamız Gerek ve İlayda ve Bahar'ı destekledikleri için de çok çok teşekkür ederiz. Sevgiler.
Mükemmel.